Five Nights da normal bir. Hmm. Böyle mal mal bakacak mı kameraya? Hayır hayır, başka bir yere gitti. Başka bir yere göndereceğim şunu. Başka bir yere gönder. Başka bir yere gönder. Aa, bozuldu. Şimdi bunu yapmakla uğraşacağız. <coughs> Hmm. Çok yavaş. Acaba ne yapacağım? Ah doğru, kameraya bakmalıyım. Koş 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 koş. Hemen kameraya bakmalıyım. Hmm. Lan buraya gelmiş bile.
Lan yumurta kafa. Lan içeri geleceğim ben senin ağzına.
He ble, başka bir yere gönder.
Sen birazdan geleceğim. O çocuk sesi geldi, bekle.
Görüşürüz. Bir daha gelmem şerefiyle. Hmm. Ulan.
Oğlum sen beni şakacı mı sandın lan? Oğlum bir dakika tamam geliyorum. Bir dakika lan. Sen beni gönderemezsin.
Nasıl gönderemiyormuşum ya? Böyle bir şey mi olur lan? Onun mesajı ben oldu. Freddy var bu arada. Freddy. Ne yapıyorsun Freddy? Ne var Freddy? Aa çocuk. Freddy. O çocuk değil. Çocuk kaçıran kişi. <gasps> Çocuğu kaçıran kişi mi? Doğum günü partisi olmaz Freddy. Hadi onu öldürelim. Hmm. Freddy sana pasta yok. <gasps> Nasıl? Bak Freddy. Eğer onu yakalarsa sana pasta var. Emredersiniz korkarım. Freddy nereye gidiyorsun? Burada ya adam. Hmm, senle sırada konuşacağız. Hmm, sen beni burada bekle, geliyorum. Hmm, ne kadar mal bir robot. Lan, lan sen buraya nasıl geldin? Selam abi. Aa, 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 bulduk. Ha. Aa, bacağım. Bak bunun adı Levye. Aferin Foxy. Foxy neyin kafası bu? Ya hep yakala yakala canım sıkıldı. Freddy duyuyor musun bunu?